Selamlar arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte Starlight Princess bini deneyeceğiz. Bakalım yapacaklarımızda karlı olacak mıyız bilmiyorum ama şöyle bir on binden satın almalarla başlayacağım. Bunun öncesinde tabii ki bu videoyu çekmeden önce de ben bu oyunu bayağı denedim. Ama bir türlü partiye geçememiştim.
Let's go.
Bakalım şimdi yapabilecek mi bir şeyler?
Cosmic riches.
Dört gözle bekliyorum. Yaparsa seviniriz. Oğlum çok güzelsin lan.
Nice.
Ah be. Devam. At abi çarpanını da. At artık çarpanını. Abi şaka gibisin ya. Allah Allah.
Star power. Divine.
Bakar mısın giden ekranlara? Saçma sapan. Abi ay tek ayını at, çarpanını at.
Lightspeed.
Ay da at ama ay da at. Böyle bir yere varamayız ki.
Lightspeed. Stardust magic. Comet blast. Congratulations.
Devam. Şöyle bir zam yapalım.
Free spin.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Let's go.
Kasamızı eritmeden ödemeni yap.
To the stars. So bright.
Yeşil tek, sarı geldi. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil tek değil bu arada. iki aynen. Çarpan yok ama işte. Çarpan iki x geliyor abi. iki x'ten bir kurtulamadık. Vallahi diyorum size ya. Böyle bir şey yok. Bak hala çarpan yok.
Lightspeed. Glorious. Star power. Stardust magic. Great.
Tuhaf. Tuhaf bir ekran.
Cosmic Riches. Comet Blast. Stardust Magic.
Abi şaka mısın? Hadi güzel bir tumble yap.
Sweet.
Yeşil gelmedi bak, tek kalmış.
Comet Blast. Congratulations.
Yine zarar. Yine zarar, yine zarar. Gel bakayım.
Free spins. Let's go. Lightspeed. Cosmic Riches. Star Kiss. To the stars. Star Kiss.
Abicim yani nasıl becerdin bu kadar boş geçmeyi ya? Gözünü seveyim, bu kadar da kötü olmayın ya. Sabahtır deniyorum ben bu oyunu ya.
Star Kiss. Congratulations.
Devam devam. on beşten alacağız. Devam oğlum.
Free spins. Let's go.
Haydi artık.
Star Kiss.
Yapıştır.
To the stars. So bright. Star Kiss. Star Power. Sweet. Celestial Bliss. Lightspeed.
Attım buraya, attım buraya.
Stardust Magic.
Çok güzelsin oğlum. on bir x. Şuradan bir on yedi bin lira buradan geldi. Haydi bakayım. yirmi bin lira almış olduk buradan. Bu videomuzun ilk artısı bu oldu diyebiliriz.
Cosmic Riches.
on x daha geldi abi. Yap bir tumble daha be. üç bin yüz elli daha geldi. Hadi oğlum bir tumble daha yap. Bir tumble daha yap. Ayları at, çarpan at.
Cosmic Riches.
Aylar, ayları da götür be.
Oy, buraya kesin at. Aynen oğlum. İşte bu. İşte bu. Yeşiller de gider. Sarıları da götür. Sarı tek. Sarı da gitti. Mavi. Ah be. Mavi gitmedi. Güzel ama güzel güzel güzel. yirmi dört bin dokuz yüz yedi lira abi. Gayet iyi bir kazanç. kırk dokuz bin lira buradan aldık.
Star power.
Şöyle devam ediyor. Son spinde de
Magnificent.
şöyle bin yedi yüz kırk daha geldi. elli bir bin dört yüz seksen yedi lira. Buradan aldık arkadaşlar. Devam, durmak yok. Şöyle alalım bakalım.
Free spins. Let's go. Star Kiss.
iki x ile başladık. Devam et, devam et.
Light speed. Celestial Bliss.
Abi çok güzel.
Cosmic Riches.
At çarpanında beş, beş, beş.
Cool.
Güzel. Şöyle yedi bin lira. Devamı gelir mi?
Cosmic Riches. Cosmic Riches.
Devamı gelir mi abi?
Star Power.
Uzatması geldi. Gayet iyi. Devam.
Light speed. To the stars. Magnificent.
dört bin üç yüz yirmi de buradan geldi oğlum. Devam et. on spinimiz var. Bir daha uzatırsam fena olmaz.
Star Kiss.
Yapmadı. Devam oğlum. Boş geçme lütfen.
Light speed. Glorious.
yirmi bir x var. Şöyle. Dın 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 dın. Hadi be oğlum be. Ne boş geçtim be. Allah Allah.
Stardust Magic. Congratulations.
Bak ya, zarar ettirdi ya bir de. Nasıl yaptım bunu anlamadım ki kardeşim. Bu da satın aldır artık. Evet. Hadi be oğlum. Artık zamanı geldi.
Let's go. Comet Blast.
Yine boş başladım.
So bright.
Allah. yüz x. Baba yüz x geldi. Dur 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 dur. yüz x düştü.
Comet Blast.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Tam zamanı. Devam et. Maviler iner. Çarpanını at buraya. Çarpan çarpan. Çarpansız geçmiyoruz. At çarpan. Çarpan at. Allah seni kahretmesin.
Star Kiss.
Boş geçme. Çarpan at. Attın abi. Aynen yeşil de geldi. Sarı gelir mi? Sarı da geldi. At mavi yıldız bir şeyler.
Glorious.
Neyse neyse güzel güzel güzel. Şu ekrana bir bak. otuz iki bin lira. <laughs> otuz iki bin lira. Baba gayet iyisin ya. Arkadaşlar
Celestial Bliss.
ses niye kaydı?
Glorious.
Allah Allah. Para ödeyecek diye herhalde.
Star Kiss.
Şöyle. <laughs> Oğlum ne oluyor? Sesi gitti bak.
Divine.
Şöyle bir dur bakayım. kırk bin lira da buradan geldi. Oyunun sesi kaydı ama bu böyle bir şey yok. Oğlum para ödeyeceksin diye sesini de kaydırmazsın ya.
Celestial Bliss. Stardust Magic.
Vallahi böyle bir şey olamaz. Para ödeyeceksin diye de yapmazsın bunu. Öde ama öde öde öde.
Great.
Kaçış yok, öde. Gelecek o paralar. Gelecek o paralar buraya. Ekrana bir bak, ekrana bir bak. kırk bir bin dört yüz de buradan. kırk bir bin dört yüz de buradan. Baba çok güzel. Of. Of. Aldığımız paraya bir bak ya. Aldığımıza bir bak sonunda be oğlum. Sonunda be Starlight. Geç bunları geç. Geç bunları.
Congratulations.
yüz otuz altı bin lira arkadaşlar. Vallahi ben şok oldum. Bu kazancı görünce çok denedim. Vermemişti. Ama aldım, sonunda aldım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.